Merhaba arkadaşlar, Kimya Dersim YouTube kanalında soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Hemen vakit kaybetmeden testimizi yansıtıp sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet, kovalent bağlarla ilgili sorular. Hemen birinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıda Lewis yapısı verilen molekül ile ilgili üç tane yargı belirtilmiş, hangileri doğrudur diye soruyor. Birincisinde üç tane polar kovalent bağ içerir diyor. Bakın şurada birinci bağımız, bu ikinci, bu da üçüncü. Bu arada atomlar birbirinden farklı olduğu için polar diyebiliriz. O yüzden birinci ifade doğru. Polar kovalent bağ içeriyor üç tane. İkinci madde, X atomu oktet kuralına, Y atomları ise dublet kuralına uymuştur diyor. X'in çevresinde sekiz elektron, Y'de ise iki elektron mevcut arkadaşlar. O yüzden oktet dublet doğru belirtilmiş. Üçüncüsünde iki tane ortaklanmamış elektron içerir diyor. Burada arkadaşlar şunlardan bahsediyor. Bakın iki tane dedi. Ona da dikkat edelim. Bazen iki çift der. O yüzden çift ve tane ifadelerini kesinlikle dikkatli okuyorsunuz. Ortaklanmamış elektron içeriyor mu? Evet, içeriyor. O yüzden buna da doğrudur diyelim ve cevabımız E şıkkı olsun. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Bu defa oksijen molekülünü vermiş. Oksijen molekülünün Lewis yapısı bu şekildedir diyor. Buna göre üç tane yargı var. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birincisinde oksijen altı A grup elementidir diyor. Bunu nasıl anlarız arkadaşlar? Bakın oksijenin üzerindeki elektronları sayalım. bir, iki, üç, dört. Bunlar ortaklanmamış olanlar. Şurada da ortaklanmış olanlardan birer tanesini sayacaksınız. Çünkü bu iki tanesi oksijenden geliyor. Bu iki tanesi ise diğer oksijenden geliyor. O yüzden burada ne diyeceğiz arkadaşlar? altı tane değerlik elektron var. E, altı tane değerlik elektronu varsa oksijen hangi grup elementi? altı A grubudur diyebiliriz. Doğru. O iki molekülünde iki tane apolar kovalent bağı vardır diyor. Atomlar birbirinin aynısı olduğu için apolar ve iki tane mi? Hemen bakalım. bir, iki doğru. Hemen bunu da işaretledik. Üçüncüsünde O iki molekülü oluşurken dört çift elektron bağ oluşumuna katılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar burada iki çift elektron görüyorsunuz. Bakın bir çift burada, bir çift de burada. O yüzden dört çift yanlış. Eğer dört tane deseydi doğru diyecektik. Bu ifade yanlış oldu. Cevabımız bir ve üç olacak. Yok pardon, düzeltiyorum. bir ve iki olacak. B şıkkını işaretleyebiliriz. Doğru olanlar sorulmuş. Geçelim üçüncü soruya. Aşağıdaki moleküllerin hangisinde hem polar hem de apolar kovalent bağ vardır diyor. Şimdi arkadaşlar apolar kovalent bağ aynı atomlar arasında oluyordu. Polar kovalent bağlar ise farklı atomlar arasında oluşuyordu. Bunların yapılarını yazabilmemiz lazım. Karbondioksit hızlıca şöyle göstereyim. Ee, şu elektronlarla göstereyim. Lewis yapılarını tamamen görmüş olun. H iki O arkadaşlar hemen şöyle gösteriyorum.
Bakın öyledir. Hidrojen siyanür, hemen karbonu merkeze alın. Bakın üç bağ gösteriyoruz. Şöyle elektron çiftlerimizi de unutmayalım. C iki H iki şöyle gösterelim. Bakın birer tane hidrojen bağladıktan sonra karbon dört bağ yapacak ya. O yüzden şuradan üçlü bağ oluşturmanız gerekiyor. Bir de C H dört var. Onu da şuraya yazabiliriz. Peki benim söylediğim tarife uygun hangi molekül var arkadaşlar? Yani hem aynı atomlar arasında bağ içerecek hem de farklı atomlar arasında. Şuraya bakmanızı istiyorum. Bakın karbonlar arasında bağ var. Bir de karbonla hidrojen arasında. Dolayısıyla apolar ve polar kovalent bağ mevcut. Cevabımız bu durumda D olacak. Burada sadece polar bağları görüyoruz. Polar bağları görüyoruz. Bakın burada yine polarlık var, polarlık var. Yine polar çünkü atomlar birbirinden farklı. O yüzden cevabımız D olacak dedik. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. Kaçıncı soru? Dördüncü soru geliyor. Ametal olan X ve elementlerin oluşturduğu aşağıda açık yapıda yazılmış bileşiklerden hangisinde polar bağ sayısı apolar bağ sayısına eşittir? Biraz önceki sorunun bir benzeri. Yine o hatırlatmamızı yapalım. Şöyle A A şeklinde, yani aynı tür atomlar arasında bağ oluşmuşsa apolar, farklı tür atomlar arasında oluşmuşsa polar diyorduk. O yüzden şuraya biz apolar diyebiliriz arkadaşlar. Bakın bir tane, hatta iki tane apolar bağımız var. bir, iki, üç, dört. dört tane de polar. Eşitlik var mı? Yok. Bakın bir, iki tane apolar var. Geriye kalanların tümü e, polar. E, polar bağ sayısı çok fazla. Bu da gitti. Burada üç tane apolar bağ görüyorsunuz. üç tanesi burada. Bir tane burada dört. Bir tane burada beş oluyor değil mi? beş tane apolar bağımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ise polar bağımız var. O zaman bu da gitti. beş, altı şeklinde. üç tane apolar burada. Bir tane de burada. Kaç oldu? altı oldu. Bakın bunlar farklı atomlar arasında olduğu için bu arada düzeltiyorum. Nasıl altı oluyor ya? üç, <laughs> bir daha dört olur arkadaşlar. üç tane e, burada, bir tane de burada. dört tane apolar bağımız var. dört tane. O zaman bir, iki, üç, dört tane polar bağımız da burada eşitlik var. O yüzden cevabımız D olacak. Şuna da bir bakalım. iki tane apolar burada, iki tane burada dört. Bir tane burada beş. Polarları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Eşitlik yok. Hemen geçelim beşinci soruya. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda iki flor atomu arasında kurulan kimyasal bağ gösterilmiştir diyor. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Ortaklanma var değil mi? Bir çift elektron ortaklanmış. Bir diyor, iki adet ortaklanmamış elektron çifti vardır diyor. Şimdi arkadaşlar bu molekülümüzü ben şöyle yazacak olsam bunlar e, klor mu oluyor? Yok pardon, flor atomları. Bakın bir tane bağımız var ve üzerlerinde şu değerlik elektronlarını gösteriyorum. Bir çift, iki çift, üç çift elektron görüyorsunuz. Yani şöyle.
Bu şekilde bakarsanız daha net anlarsınız. Şu yapıyı gösteriyor bize. iki adet ortaklanmamış elektron çifti vardır diyor. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı çift var. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Flor atomlarının kurduğu bağ oktet kuralına uymuştur diyor. E doğru. Zaten her bir florun çevresinde sekiz tane elektron var. Doğru diyeceğiz. Elektronların atom üzerindeki yoğunluğu, sonuçta apolarlık söz konusu. E, simetrik yapı. Yani atomlar birbirinin aynısı. Bu gibi ifadeleri birleştirdiğimiz zaman yük dağılımı düzgün oluyor arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Bir sıkıntı yok. O zaman cevabımız ne oldu? iki ve üç doğrudur olacak. Yani D şıkkını işaretleyebiliriz beşinci sorumuz için. Geçelim hemen altıncı soruya. Bir tık büyütelim bunu. Heh. X iki ve Y iki molekülleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Bilgileri okuyalım. Ee, bileşikle ilgili yargılardan hangileri doğru olabilir demiş. Soru kökünden bunları okuduk. Şimdi bakalım, diyor ki X iki molekülde bağa katılan elektron sayısı altıymış. O zaman ben şunu anlıyorum arkadaşlar. X'ler arasında üçlü bağ var. Neden? Bağa katılan elektron sayısı altı ise her birinde bir çift elektrondan altı elektron yapar. Bağa katılmayan elektron sayısı dörttür. Yani iki tanesi burada, iki tanesi de burada. Azot elementini hatırlayın arkadaşlar, onu kastetmiş. Y iki molekülünde bağa katılan elektron sayısı iki. O zaman tekli bağ olacak Y'ler arasında. Tamam. iki elektronumuz var burada. Katılmayan elektron sayısı on ikidir. Dikkat edin şimdi arkadaşlar. Şöyle yazınca on iki oldu mu? Biraz önce floru göstermiştik ya. Hani flor, klor gibi elementlerden birisidir bu. Şimdi buna göre X ve Y arasında oluşacak bileşik ile ilgili X ve Y'yi birleştireceğiz. Şimdi ben buna azot dedim ya arkadaşlar. Azotu şöyle yazın. Buna da flor diyelim. E ben florla azotu birleştirdiğim zaman şöyle birleştirebilirim. Florun elektronlarını unutmayalım. Bu arada azotun üzerinde de bir çift elektron olacak. Onu da unutmayalım. Şöyle üzerine yazalım. Yani kısacası bu molekülden bahsediyorum. Molekül yapısı polar mıdır? Evet. Merkez atom üzerinde elektron çifti olduğu için polardır. Oluşan bağ sayısı üçtür. bir, iki, üç tane bağ görüyorsunuz. Bağa katılmayan değerlik elektron sayısı yirmidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. iki de burada yirmi yapar değil mi? Bunu işaretleyeceğim ama şöyle bir bakıyorum. Lewis yapısıyla ilgili demiş mi? Bileşik ile ilgili demişim. Bağa katılmayan değerlik elektron... Aa, pardon, düzeltiyorum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Soru hatalı mı diye baktım da. Değerlik elektron dediği için ben buna doğru diyeceğim. Eğer demeseydi ne olurdu? Değerlik elektron değil de elektron sayısı yirmidir deseydi sadece. Yani şu kelimeyi kullanmasaydı yanlış diyecektik. Çünkü biliyorsunuz azotun iki tane elektronu var değil mi? Değerlik elektron dışında içte de iki elektron var. Ya da florun bakın değerlik elektronu dışında iki, yedi diye yazıyoruz ya, iki elektron var. O zaman yirmi dört e, elektron dememiz gerekirdi. Ama bunu söylemiş. O yüzden söylediği için soruda bir sıkıntı yok. Gayet güzel. O yüzden buna da doğru dedik. Cevabımız ne oldu? Hangileri doğru olabilir demiş. Biz de E şıkkını işaretleyelim.
Geçelim yedinci soruya. Ne diyor bakalım. Yukarıda kavram haritasında bulunan kutucuklarda kovalent bileşikler ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre bu kutucuklarda yer alan bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi birincisinde güçlü etkileşimler sınıfındadır diyor. E, kovalent bileşikler evet doğru. Güçlü etkileşimdir. Katı halde elektrik akımını iletmez diyor. Kovalent bileşikler arkadaşlar katı halde iletmezler. Yani mesela şöyle düşünün. Hidrojen klorür katıysa iletmez. Ne zaman iletir? Mesela iyonlaşabilen, iyon oluşturabilen kovalent bağlı bileşiklerden biri de H C L'dir. Mesela asitler e, biliyorsunuz iyonlaşabiliyorlar. O zaman sulu çözeltileri iletir diyebilirsiniz. Buna doğru diyeceğiz. Moleküler yapıdadır. Kovalent bağlı bileşikler evet moleküler yapıda. Her zaman atomların tüm değerlik elektronlarının bağ yapına katılmasıyla oluşur. Şimdi buradaki tüm ifadesi biraz sıkıntılı değil mi arkadaşlar? Mesela azotun değerlik elektronlarına baktığımız zaman şunlar değil miydi? Pardon, düzeltiyorum şurayı. Hı. Şöyleydi. Peki bunlar bağda kullanılıyor mu? Kullanılmıyor. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. İşaretleyelim. Elektron ortaklaşması zaten kovalent bağın tanımında yer alıyor. Bizden yanlış olanı sorduğu için dördü seçiyoruz. B şıkkı. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. Yedinci soruyu çözdük. sekize geldik. sekizinci sorumuz. Aynı katmanda ve A grubunda bulunan X ve Y elementlerinin Lewis yapıları aşağıdaki gibidir. Buna göre X ile Y aralarında oluşturduğu molekül ile ilgili demiş arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. X kaç bağ yapabilir? bir, iki, üç. Y kaç bağ yapabilir? bir. O zaman ben X'e üç tane Y bağlayabilirim arkadaşlar. Şuraya yazalım isterseniz ya da şuraya. X'i yazıyorum. Bakın bir çift elektronunu bağda kullanamıyor ama diğerlerini bağda kullanacak. kullanacak. Y'leri getiriyorum, şuraya bağlıyorum. Bağladık. Ve elektronlarını şöyle gösteriyorum tek tek. Bağda kullanmayan elektronları da gösteriyoruz. Lewis yapısı bu. Y merkez atomdur. Yanlış arkadaşlar. X merkez atomdur olacak. Bu ifade yanlış oldu. Çünkü Y'ler X'e bağlanmış dikkat ederseniz. Ortaklan, şimdi şunu da diyenler olacaktır. Hocam X de Y'ye bağlanmamış mı? Ama sonuçta sayısca tek olan bu. Bunlar sayıca daha fazla. O yüzden merkez atom X. Ama karbon varsa arkadaşlar karbon her durumda merkez atomdur. Bunu da unutmayın. Ortaklanmamış elektron çifti içerir diyor. Kim için söylüyor bunu? Ha, molekül için. Arkadaşlar X'in üzerinde bakın bir çift elektron var. Ondan sonra Y'lerin üzerinde elektron çiftleri var. Dolayısıyla bir sürü elektron çifti içeriyor. Doğru. üç çift bağlayıcı elektron vardır. Yani bağdaki elektronlardan bahsediyor. Burada bir, iki, üç. Her birinde bir çift. Toplam üç çift bağlayıcı elektron olur. Doğrudur. Cevabımız ne olacak? Hangileri doğrudur sorusuna iki ve üç olacak. Yani E şıkkını işaretleyebiliriz. dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. dokuzuncu soru.
E, magnezyum klorür ve su bileşikleri ile ilgili yukarıda verilenlerden hangileri benzerdir? Şimdi arkadaşlar magnezyum klorür iyonik bağlı, su bir defa kovalent bağlıdır. Bunu unutmayın. Bağ sayıları diyor. Magnezyum klorür, magnezyum iki tane klora bağlanmış. Dolayısıyla ikidir. H iki O iki tane hidrojen oksijene bağlanmış. iki bağ var. O yüzden bu ifade doğru. Bağ türleri demiş. Birisi iyonik, birisi kovalent dedik. O yüzden aynı değildir. Benzer değildir. Elektronları kullanış biçimleri demiş arkadaşlar. Elektronları kullanış biçimleri. Bir defa şunu kastediyor. Hani ortaklanma mı alışveriş mi? Kovalent bağlı olanlarda ortaklanma, iyonik bağlı olanlarda elektron alışverişi vardır. O yüzden benzer değildir diyoruz. Cevabımız yalnız bir mi çıkıyor? Aynen. Yalnız bir işaretleyelim. A şıkkı. Geldik onuncu soruya. Sonuncu sorumuzla çözelim ve bu testimizi de tamamlayalım. Son katmanlardaki elektron sayıları belirtilen A grubundaki X, Y, Z elementleri ile ilgili. Şimdi A grubundaysa arkadaşlar bir defa e, dikkat edin, elektronlar ayrı ayrı gösterilmiş değil mi? Şimdi iki şey aklımıza gelir. Acaba iki A mı ya da helyum mu? Helyum olamaz. Neden? Helyumun Lewis yapısını gösterirken biz şöyle gösteriyoruz değil mi? Yan yana gösterilir. O yüzden bu helyum değil, iki A grubu elementi. Bu arkadaşlar kim olur? Y elementi. Y'ye baktığımız zaman çevresinde altı elektron var. altı A grubu. Bu da dört A grubu. Birincisinde diyor ki aynı periyot elementleri iseler atom numarası en büyük olan Y'dir. E şimdi Y altı olduğuna göre en sağdadır. Bunları aynı sıraya dizdiğimizi düşünün arkadaşlar. Hani önce iki A yazılır, sonra dört A yazılır değil mi? Sonra da altı A yazılır. Dolayısıyla atom numarası en büyük olan kim olur? Y olur. Doğru mu? Doğru. X ile Y arasında oluşan kararlı bileşik iki atomludur demiş. Şimdi X arkadaşlar iki A grubunda, Y ise altı A grubunda. X artı iki, Y de eksi iki değerlik alırsa bunlar birbirini götürür. X, Y şeklinde iyonik bağlı bileşik oluşur. Doğru mu? Doğru. Çünkü iki A grubunda biliyorsunuz metaller var. altı A'da ise ametaller. E, iki atomlu mudur? Doğru. Z ile Y'nin oluşturduğu moleküldeki atomlar arası bağlar polar kovalenttir demiş. Şimdi Z ile Y arasında sonuçta iki ametal atomu ve atomlar birbirinden farklı. O yüzden bağlar kovalenttir ve polar kovalenttir. Atomlar farklı oldukları için. E, cevabımız ne oldu? bir, iki ve üç oldu. Yani E şıkkını işaretleyebiliriz. Başka sorumuz kaldı mı? Kalmadı. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.